Oyun kuşağına herkese merhaba arkadaşlar.
Oyun kuşağında herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned oynuyoruz.
Bugün unturned oynuyoruz. Yanımda <laughs> çok pro, çok
Yanımda Mert var. <laughs> Ve çok fena oynayacağız. Bu oyunu öldüreceğiz.
Ya biraz susun ya. Vallahi susun ya.
Yavaş lan yavaş.
Yarın stajım var ya. Ne oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Aa, abi Unturned oynuyorduk.
Yavaş.
E, birader yarın görüşürüz arkadaşlar. Bitti.
Oyun kuşağından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned oynuyoruz. Tevfik'teyiz yine. Çok deli çatışmalar var dışarıda. Tevfik hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Abi duyuyorsun silah seslerini.
Tabii aynen.
Aç bakalım.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Öldük. <laughs>
Öleceğiz. Açtım.
What you mean?
Hop etraf. Oğlum şş, özel harekat gibi girdik lan.
Abi. Değil mi? Abi. Sesler şehirden geliyor.
Emin misin?
Eminim.
Hoppa gö gördün mü? Hayır görmedim.
Hoppa.
Abi şöyle çömeleyim ben hemen.
Çok değişik sistem arkadaşlar.
Hop soldan geldi.
Aynen.
Soldan geldi arkadaşlar.
Bayağı soldan geldi.
Bakayım. Adamı gördün mü? Şu ölü mü?
Nerede?
Bak şu evin orada.
Aynen. O ölü mü?
Ölü kayboldu.
Aynen. Demek ki
Evin içindeler bence kanka. Sana öyle söyleyeyim.
olabilir.
Birisi tehdit etti o evi. Çıkıp çıkıp vurdular bence.
O da olabilir.
Ne diyorsun?
Aynen.
Bence hiç arkadaşlar biz oraya bulaşmadan böyle şehre doğru.
Şehre.
Aa bu neymiş ya? Hop!
Abi biri vurdu bana.
Nereden? Şehirden gel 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 hemen kanama şeye bas. Bas hemen gir içeri. Gir. Ben koruyorum seni.
Hoppa.
Okey misin?
Okeyim abi.
Tamam ben çıkıyorum yavaştan.
Sniper'la sıktı biri.
Soldan sıktı biri.
Şehirden nereden sıktı abi?
Kimse gözükmüyor ya. Çok çıldırıyorum bu muhabbete.
Abi.
Ben şöyle şehre bir bakıyorum Mert. Hoppa!
Yedin mi?
Yedim yedim.
Gel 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 gel.
Abi tam şehirden değil. Tam şehirden değil. Ayıktım ben. Ee, nereden vurduğunu anladım yani.
Sol taraftan mı?
Aynen tam sol taraf. Geliyor mu kim? Biri geliyor. Biri geliyor Mert. Sen mi yürüyorsun?
Ben yürüyordum da. Sen mi açtın?
Ben açtım. O zaman ben makinalıya geçiyorum abi. Bak şimdi dur. Dur bir dakika bir dakika.
Hop, adamı gördüm ben. Karşıda adam.
Gördüm abi.
Vurdum. Vurdum. Öldü, öldü. Öldü abi, öldü.
Öldü. Aynen aynen. Çok iyisin abi.
Eyvallah kardeşim. O vuruyordu bizi eminim.
Aynen aynen. Ama yine dikkatli olmak lazım.
<laughs> Ya.
Adamda ne göz var arkadaşlar.
Jumpy var abi. Gidelim mi onun ölüsünün yanına? Hiç ellemiyor. Boş ver, zaten aynı şeyler bizde de var ya.
Aynen aynen.
Hiç uğra öyle ölüyor, öyle, konuşamadım. Öyle ölüyoruz zaten biz.
Aynen, birileriyle ölünün ölüsüyle <laughs> uğraşırken.
<laughs> Ölüsünü dirisini ben onların, boş ver.
Ölü ölü.
Koş koş.
Vur vur dağcık.
Hoppa.
Hoppa.
Nereden geldi abi? Ben anlayamadım. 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 Yakın geldi.
Bayağı yakın geldi.
Gördüm galiba. Gördüm abi adamı. Gördüm abi adamı.
Nereye bakıyorsun abi?
Vallahi yakaladım, tek tek yakaladım ya.
Tamam dur. Ben sana... <clears throat>
Hack var bende, hack var. Dur bakayım bir dakika. Adam yer değiştirdi. Hop, gör, görüşte görüşte. Abi oradan tutar mı? Oradan mermi gitmiyor oraya. Mermi gitmiyor. Vallahi mermi gitmiyor.
Ben de gördüm adamı.
Bak hareket ediyor adam. Abi buradan mermiyi beynine doğru indirmek lazım arkadaşlar.
Sıkıyorum ama büyük bir ihtimalle.
Bir dakika sen onunla uğraş. Tamam mı? Biz arkadan falan yemeyelim diye ben senin popişini kollayayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence o da bizi vuramıyor. Mer mermiler gitmiyor galiba yani.
Ben o zaman şey yapıyorum. Bir dakika. Ben de denemek istiyorum. Müsaadenle.
Yer değiştirdi. Biraz daha sağa kaydı, görürsün zaten.
Yok yetişmiyor Mert.
Aynen aynen. Hiç uğraşma abi. Hiç.
Bir tane daha sallayacağım ben onu. Çıkartırsak sana. Çıkar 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 çıkar.
Ben görüyorum şu an onu.
Biraz daha çıkartması gerekiyor. Ben de görüyorum ama. Hadi yavrum. Çıkar kafanı. Ha, sol tarafa geçti. Yok abi yetişmiyor ya. Hiç uğraşmak istemiyorum ben.
Aynen aynen.
Şöyle bir reload yapayım ben. Şarjörü değiştireyim. Gel dağdan devam et.
Dağdan aşağı doğru indim mi?
Yok aşağı doğru inmedim. Hizadan geldim. Şehrin hizasından bak. Gör beni.
Tamam tamam. Gel beni gör beni abi. <clears throat>
Muhtemelen bu şehirde adam ee, olabilir.
Ama zombiler hiç hareket etmiyor sanki ya.
Bak şurada zombiler toplanmış. Mavi ev var ya. Turkuaz bir ev var. Yeşil gibi. Bak şurada.
Aynen.
Zombiler orada toplanmış.
Tamam gördüm gördüm.
Yani zombiler toplanmışsa bir sorun vardır arkadaşlar. Olmaması mümkün değil. Zombiler boş yere toplanma. Neyse bu dağdan hizadan devam edelim biz. Ee, Önümüzde tam suyun karşısında, denizin karşısında şey var. Büyük şey var. Si, neydi bu şehrin adı? Seattle.
Sidle.
Seattle. Seattle. Neyse, her neyse büyük şehir diyelim biz hala.
Sidle. Aynen, bizim büyük şehrimiz orası.
Orası Büyükşehir Belediyesi.
Abi şehri kesiyorum ama boş gibi gözüküyor.
Ya o adam aklımda takıldı benim ya. Şimdi dönüp dolaşıp gelmesin önümüze. Ya indiririz şimdi ya.
Allah olabilir.
İndiririz gelsin de.
Yazık yani, itemlerine yazık.
Yani.
Abi ormana dikkat et. Şurada bir tane ev var.
Orada bir dakika, orada bir şey yazıyor duvarda. <laughs> Orada bir şey yazıyor. Gel bak sen.
Ben ne yazdığını gördüm.
Ne yazdığını ben görmedim. <laughs> Yakından bakalım istiyorsan Mert.
Biraz daha biraz daha biraz daha yakından bak bakalım.
Bak abi ne yazıyormuş orada.
Ne yazıyormuş arkadaşlar?
Adamlar reklam vermiş ya bizim için.
youtube nokta com oyun kuşağı. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizlerin <clears throat>
Desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
devamını bekliyoruz artık başka tabelalarda.
Aynen. <laughs> O araba geçiyor.
Nerede? Evet, duydum sesi. Ama yoldan geçiyor sanki.
Yok bir dakika. Araba geçmiyor.
Abi burada bir şey var ya.
Araba geçmiyor bir dakika. Burada makine var galiba.
Abi burada adam olabilir ya.
Artık burası böyle ya. Cidden burası böyle bir şey var bunun içinde. Trafo gibi bir yer burası herhalde.
Jeneratörleri buraya mı koymuşlar, ne yapmışlar?
Gireyim mi bir içeri bakayım mı? Çok merak ettim.
Dikkat et abi.
Bu ne lan? Sese bak.
Garaj galiba abi burası.
Tuhaf sesler çıkıyor. Evet arkadaşlar, buradan bir çıkalım biz.
Biz devam edelim abi.
Biz şehre doğru yol alalım. Her zamanki gibi P V P'mize devam edelim. Şu ev boş. Aa, bu evde sıkıntı yok. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Ne yazmış oraya? Kral abiler. Abiler oldu kurabiye. Hadi gidelim. Ay yıldız helal olsun kardeşim.
Öyle gitmişiz ama.
Yanlış mı?
Evet.
O bayağı bir gün gitmişim. Şu tarafa doğru mu?
Sen gel aynı. Gel bana.
Pardon.
Gel beni gör beni abi. Karşıya geçmemiz lazım. Ne diyorsun?
Geçemeyeceğim.
İskele yapmışlar buraya. Hop.
Hop arkadan mermi geldi.
Devam et abi, boş ver.
Ben atlıyorum şöyle.
Hop balıklama, hoppa.
Hoppa. Ha, bu arada arkadaşlar Unturned serisine destek verdiğiniz için, hani yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Ee, bizi izleyip beğendiğiniz için çok sağ olun. Var olun. Böyle de bir not düşeyim dedim.
Siz izledikçe, yorum yaptıkça, beğendikçe biz de çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Bunu unutmayın. Hangi oyunu istiyorsanız da yazabilirsiniz. O oyunun serisini çekmeye çalışırız Tevfik'le birlikte.
Ya bizim zaten amacımız hani sizle birlikte oynamak, sizin bizi beğenmeniz. Neden sizin bizi beğenmeniz? Çünkü hani e, her insan birisinin sevgisini ister. O yüzden bizim de hoşumuza gidiyor böyle bizi izleyip beğendiğiniz için. Çok çok teşekkür ederiz bu arada sizlere.
Aynen arkadaşlar, çok teşekkürler. Ee, yakında aslında bir sürpriz bekliyor sizleri. Daha doğrusu bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz ama daha konuşmadık Tevfik'le.
Aynen.
Bakalım arkadaşlar. Neyse abi.
Onu bir ara hallederiz.
Aynen biz, biz burada
Konuşalım onu. Yakın zamanda olur ya en fazla. Aşağıda iki tane araba var. Yıkılmış bir araba.
çöp mü olmuş?
Aynen.
Abi. Şu köprü var ya, şu köprü. Şu köprü. Şehrin girişi.
Oradan. Oradan.
Aynen oradan gideceğiz. Ama dilersen ormandan gidelim.
Şu karşı orman.
Oradan mı gidelim? Hadi oradan.
Gidelim.
Abarey.
Bizimle oynamak isteyen arkadaşlar ee, bizi ekleyebilirler. Mail atabilirler şeye. Bu direkt hakkında YouTube'un kanalında, bizim kanalımızda hakkında kişisinde. Orada şey var değil mi bizim? Hotmail.
Aynen aynen.
Hotmail'e mail gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yani server'ın I P'sini isteyen arkadaşlar bazı şeyler de belirttik zaten biz YouTube'da kanal videolarda konuşamadım lan heyecanla.
Adam gördüm abi. Adam gördüm. Adam gördüm.
<laughs> Oradan bakabilirsiniz I P'lerine. Burası zaten Türk sunucusu. Ay Yıldız diye geçiyor ismi. Adamı gördüm, ben ateş ediyorum. Yok, yetişmiyor.
Adam çok hareket ediyor ya.
Yetişmiyor abi. Yetişmiyor, yetişmiyor.
Aynen yetişmiyor hiç.
Biraz daha yukarı doğru çıkalım biz. Sen neredesin?
Sen neredesin? <laughs> Ben yukarıdayım ha, gördüm seni, devam et.
Tamam, ben de sana geleyim.
Ben taramalıyı alayım abi.
Yat abi hemen, hemen yat. Çünkü çok açık burası.
Seni bir göreyim hemen yatacağım.
Arkamdasın.
Gördüm.
Etraf çok sakin.
Vinç'e baktın mı abi?
Önce baktım ya biz sa- sakin.
Kule de temiz gözüküyor.
Kuleye hiç güvenmiyorum ben o kuleye çünkü çok eşya var orada. Hadi barikat var.
O adam hala eve çıkmaya uğraşıyor.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
Nerede o bak?
O mor evin orada. Aynen orada. <laughs>
Kıyamam ya. Şunu ben bir indireyim. Hop çıktı çıktı.
Ölmüyor abi.
Aa düştü gene.
Yok.
<laughs> Hop vurdum. Yetişiyor mermi.
Kaçtı aynen. Abi sanki sağda bir şey mi gördüm? Biraz çık geri abi. Sağ ateş etmedin değil mi?
Ben ateş ettim daha demin yok.
Yok yok şey taramalı.
Ben sana ateş ettim sandım.
Geliyor taramalıyla ateş etti. Arkadan taklaya gelmememiz lazım.
Aynen gel bakalım. Açıktayız zaten biz çok.
Aynen bayağı açıktayız ya.
Gel benimle sen.
Fotoğraf çektiler mi burada?
Fotoğraf mı?
Şey gibi yapmışlar böyle hani evlenirsin böyle bir kapıdan geçersin fotoğraf falan çekerler. <laughs> Tamam boş.
<laughs>
<laughs> Boş ver ya.
Nereden çıktı biz iki sap evlilik muhabbeti?
Nereye gitti yine ya?
Arkandayım değil mi? Öyle bir baktım ya. Allah Allah bakamam mı?
Bak be. Ağacı çarpmışım senin yüzünden ya.
Önüne bak o zaman.
İnelim mi aşağı doğru?
Abi.
Oo.
Abi. Dur bekle bekle. Mert gel benimle.
Abi, abiler olmuş kurabiye.
Mert gel. Mert karşıya geçelim mi?
Abi taramalıyı çekeyim o zaman.
Ya, yavaş yavaş sıcak sıcak olaylara girmeye başlıyoruz adım adım.
Ben, ben taralım, ta, taralımını.
Ben de taramalı çekeyim o zaman.
Çek çek.
Benim neyim eksik kardeş?
Senin hiçbir şeyin eksik değil.
Hop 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 hop. Sağdan sesler geliyor. Ama şehirden bayağı bir uzak. Abi sağdan dağdan sesler geliyor.
Abi şu atlatalım da şu ağaçların orada kendim abi kendimizi güvene alırız.
Aynen rahat rahat bakarız, tamam gel benimle. Uf, heyecanlandım hadi.
Burası da şehrin tam ortasıymış yalnız.
Hmm. Ne yapıyor bunlar ya? Kimseyi göremedim ben.
Abi soldan geliyor çünkü.
Bak buradan geliyor. Buradan geliyor buradan.
Allah Allah.
Gel gel daha çok yakınlaşmaya başladı.
Abi orada küçük bir kasaba gibi bir yer var. Acaba oradalar mı?
Oo yakın abi, çok yakın. Çok yakın ya.
Aynen bayağı yakın.
Girelim mi olaya? El atalım mı?
Abi bayağı yakınlaştı yalnız ha.
Gel benimle gel benimle gel benimle gel.
Gördün mü sen?
Hı.
Çok tatlı olaylar ya. Hop hop, bayağı yakın abi.
Hop hop.
Abi gördüm. Gördüm.
Nerede?
Aşağıda hemen. Yani mermi izini gördüm daha doğrusu.
Ben göremiyorum hala ya.
Abi tam karşıda da olabilir.
Ev olabilir mi?
Ev mi?
Hı hı.
Bilmiyorum abi. Hiçbir fikrim yok. Ben sadece ateşi gördüm. O da tam şu an benim evde mi?
Evde evde evde. Hop koydum kafaya.
Bayıldı. Helal. Ama bir kişi daha var abi. Çatışıyor büyük bir ihtimalle biriyle.
Emin misin?
Boşa tarayacak değil ya.
Ya kapıyı taramıştır belki. Hani kırılıyordur falan gibisinden. Arka tarafına bakıyorum hemen ben.
Tamam abi.
Arka tarafı temiz.
Ben arabanın oradayım.
Arabanın benzin var mı?
Bakıyorum.
Ben yakınım eve. Yakınlaştım.
Arabanın benzini yok. Ben de abi gel basalım eve. Evin önüne doğru gidelim.
Burada tüfek var.
O adamı öldür. O adamı öldürdüğün yerdeyim abi.
Ben kapısının önündeyim. Hop. Burada mermiler var.
Şöyle.
Adam ağaç kesmiş ya.
Hmm.
Gel bakalım Mert. Ya mevkimizden çıktık, bir adam bulduk anasını satayım.
Aynen öyle.
Hadi gel bitirelim biz bu işi. Ne işi bitireceksek. Adamları avlayacağız yani alt üst. Avlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Avlu olmadan
Evet.
avlayacağız. Ne istiyorum ya?
Hadi bakalım.
Abi.
Hadi bakalım hadi bakalım.
Bence buraya boş verelim biz. Biz direkt şehre yardıralım arkadaşlar.
Yapıştır. Yollar sana, sen yollara hasta. Şöyle bir reload yapayım.
Şunu buraya at yapalım. Abi şurada tepede bir base var.
Gördüm orayı. O biri bana T P attı. Çekeyim öldüreceğim mi?
Çek abi, öldürelim.
Bak fail ol olmayalım da.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
İstersen bak şeye geç, makinalıya geç. Orada adam
Tamam tamam, makine dedim zaten.
çektim abi.
Dur lan, freshmiş freshmiş.
Ha, merhaba arkadaşım. Merhaba. Mikrofonun var mı mikrofonun? E sen bununla ilgili. Ben etrafa bakıyorum. Arkadan enseme vurmasın da Mert.
Tamam tamam. Konuşabiliyor musun?
Bırakalım gitsin ya. Ama yalnız bir şey söyleyeyim mi? O çekerse git. Arkaya doğru kaçtı değil mi?
Vurayım mı? Şu an görüyorum.
Nereye gitti lan?
Abi bu arkadan bizi öldürebilir.
Hocam istersen yaz. Ee, okuyayım ben.
Yoksa vuracağım da ya.
Hani yoksa öldüreceğim seni yani. Tehdit oluşturuyorsun bize.
Dostum yaz ya da öl.
Tamam, görüşmek üzere, kusura bakma. İnzivaya bıraktım ama. Hadi bir tane sen de sık. Sonra. Kusura bakmayın arkadaşlar, hani fresh öldürmüyoruz değil, değil de çünkü serverda kit olduğu için direkt kit yazıp bizi arkadan haşlayabilir.
Yani.
O yüzden önce biz davrandık.
Ya çünkü öyle öldüğümüz oldu arkadaşlar gerçekten. Hani güvendik adama. Bir saniye bir bekler misin?
Bekliyorum. Ben de açayım.
Adama güvendik arkadaşlar. Sonra bir baktık adam almış kitini. Arkadan bizi öldürdü.
O yüzden güven kalmadı artık.
Sorduk yaz ya da öl. Abi şehir niye boş ya?
Yaşamak için yalvar.
Yaşamak için diz çök lan.
<clears throat> Burası neresiymiş? Ne yazıyor burada?
Boş ver.
Küfür yazmış ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
O su var.
O araba var burada, araba var.
Bu araba.
Bir dakika, bizim getirdiğimiz araba olmasın?
Aynen bizim getirdiğimiz araba.
<laughs> Hala burada mı bu araba be?
Hala burada ya. Server'a kaç kere res gelmiştir.
Abi dikkat et. Deli fişek olaylara gireceğiz arkadaşlar. Deli fişek.
Ama giremiyoruz. <laughs>
Fişekle. Mert, benim araba hala orada duruyor mudur ya? <laughs> Araya koyduk ya.
Ne diyorsun?
İnelim mi?
Benzin yok zaten ya. Ama bakabiliriz. Hop. Zombi bir yere koşuyor abi.
Hangi zombi?
Abi pembe ev görüyor musun? Clotus yazıyor. Ha durdu galiba zombi orada.
Evet.
Turuncu üstü bak.
Hı, gördüm. Yürüyor, volta atıyor.
O yürüyor değil mi? Aynen.
Bir dakika, bizim amacımız karşıya bir ulaşmaktı değil mi? Diğer bölümde ulaşamamıştık.
Aynen aynen oraya.
Hemen arkadaşlar tekrar aynı dejavuyu yaşıyorsunuz ama bu sefer daha iyisi olacak.
Bu sefer isterse o kadar dolaşmayalım ya.
Direkt şehirden mi girelim diyorsun?
Direkt şehirden girelim abi.
O zaman ben dürbünü kaldırıyorum bunu. Çünkü çok sıkıntı yapıyor bana bu dürbün. Abi çatır çutur indirecek. Direkt karşıya yardıralım o zaman biz o binaya. Toki'ye.
Tamam.
Buradan.
Tamam.
Tamam gel.
Biri yumruk mu attı öyle? Sanki boş yumruk atan bir ses geliyor.
Ben bir şey değiştirdim ama. Scope değiştirdim ama.
Bilmiyorum da burada sıkıştık mı? Yok, sıkışmadık. Evin içinde biri var.
Nerede?
Şu evin içinde bak, şu şu.
Pembe mi?
Hayır, arkanda bayraklı var ya.
Gördüm gördüm gördüm. Vurdum abi bir tane. Basalım ya abi, abi hemen.
Zombiler geliyor. Abi ateş ediyorlar. Kaç kaç. Bize ateş ediyorlar.
Oo bana vurdu abi.
Sağ sol yap. Sağ sol yap. Sağ sol yap.
Sağ sol yaptı.
Vurdu bana. Tamam. Hemen şu şeylerin, demirlerin arkasına geç.
Sana.
Zombileri öldür. Zombileri öldür.
Ben öldüm. Basmadı bandajı. Bandajı basmadı.
Dur zombi. Dur zombicim.
Çok iyisin abi, sen kaç. Ben sana T P atıyorum hemen.
Hoppa. Abi arkamda zombi var ya.
Kanamadan öldük arkadaşlar.
Bu ne ya? Dur ya dur. Mermi yok, mermi yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika Mert, kabul edeceğim bir saniye.
Şu sen misin abi?
Hayır, ben o değilim. Öldür. Kral yazıyor üstünde.
Boş ver. Merhaba merhaba merhaba.
Goodbye. <laughs> Çektim onları senin yerine.
<laughs> Ad- adam şaşırdı.
Abi o adam karşıdan ateş etti. Büyük ihtimal bizim gideceğimiz yerden, binadan.
Dur o zaman abi. Temizleyelim ya. Önce şu polisteki ne olmuştur acaba?
Hiçbir şey göremiyorum. Ateş ediyor mu?
Dur abi, halledeceğiz. O zaman gel biz yine orman style yapalım abi. Ormandan dolanalım.
Aynı yerden mi?
Şeyden.
O burada bir çanta var ya. Bu biriymiş.
Benim olması lazım.
Ha senin mi? Al bak, bandajlarını al. Doktor aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Şöyle abi. O polisin arkasından.
Tamamdır.
Abi bandajı aldım elime, basmadı ya. Tuttu öyle elimde.
Bir kere bas çek ya. Bu bazen bug yapıyor sürekli basınca. Yapamıyorsun yani.
Çok deli olaylar arkadaşlar gerçekten. Böyle heyecan bastı ya.
Benim arabayı almışlar oradan.
Aynen.
Satılmış benim araba. Adamı gördüm.
Çatıda. Ben de sıktım da gitmez. Siyah üst değil mi?
on ikide yetişmiyor bize. Devam et, <laughs> devam et. Ha, ne oldu lan, vuramıyor mu? Ha?
Vuramadım mı mi?
Şşş, ne oldu lan?
Gitmiyor abi.
Gitme, gitme.
Sıkıntı büyük. Buralara geldik.
O da bizim o da bizim nereye gittiğimizi gördü.
Görsün görsün. Görsün. Şey yapalım Mert. Girelim içeri, arkadan haşlayalım onu.
Şeye, binaya mı?
Hı.
Binaya kadar yaklaştırmayabilir çünkü bizi izliyor.
Oo!
Vurdu mu?
Tek yedim. Yetişiyor mu?
Bilmiyorum ki.
Dur hemen bekle, ben hemen geliyorum. Vuruyor vuruyor, geliyor mermi. Bu şeye çarp, ağaca çarptı mermisi.
O onunki geliyor.
Yolladım. Teşekkür ederim.
Vurdum abi, öldü.
Harbi mi?
<laughs>
Adamın dibisin ya.
Ya biz oynuyoruz abi. Al abi hemen eşyalarını.
Amma çok eşyam varmış benim de ya.
Acaba tek miydi adam?
Tek diye tek büyük ihtimal.
Tekti değil mi?
Ben göremedim çünkü yani.
Hop, biri sıktı. Biri sıkıyor.
Nereden?
Bilmiyorum. O binaya baktım ama boş.
Bize mi sıktı?
Yok, bize sıkmadı ya.
Ha tamam o zaman devam edelim biz.
Ama çok yakında ses yani. Arkamızda falan olabilir.
F P S düşmeye başladı benim. Yok yok, karşıdan geliyor. Binanın o taraflardan geliyor ses.
Aşağıda olabilir mi? Yol tarafında. Zombi öldürüyor olabilir. Yine gerildim ya.
Karşıya geçelim bence.
Aynen.
Gel gel gel.
Koş abi. Koştur abi, koştur abi. Yalnız çok iyi kafa aldım ya.
Ne yapalım burada, bitirelim istersen Mert.
Aynen. Bir saniye.
Biraz heyecanlı dorukta kalsın. Ölmeden bitirelim artık değil mi burada?
Aynen arkadaşlar, öyle.
Gel biraz arkaya gel.
Ölmeden. <laughs> Yine ölmeyelim.
Aynen yine ölmeyelim.
Video, videoyu kapatırken.
Hoppa. Abi ne oldu? Abi gene öleceğiz gene ya.
Abi. Dur abi dur.
Yat şuraya gel Mert. Yat buraya, ben seni kolluyorum.
Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna geldik. Bu bölüm ee, çok taklı olaylara giremedik. Ama yine de Teyp'in öldürdüğü iki adam ve benim çaktığım güzel bir headshot.
Normalde o adamı arkadan alacaktık. Eve girip e, direkt işini hallettin tekte.
Aynen aynen.
Eline sağlık vallahi Mert.
Aynen öyle oldu. Senin de eline sağlık.
Teşekkürler.
Temiz atışlarla aldık oyunu arkadaşlar.
Birebir.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.